Adı Alpullu. 2024 yılının 91. tayı. Doğum tarihi 6 Nisan 2024. Babası Berksoy, annesi Otlukbeli. Bu tayımızın cidago yüksekliği 140 cm, göğüs çevresi 157 cm, incik çevresi ise 16,5 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al dişi tay olup Mor Çiçek isimli tayla ana baba 1, Sertberk, Soydere, Hetbe, Kırdeniz, Ahmet Ali, Arpatepe, Zeybek Yavuz, Adamım, Bayram Abi ve Kutan isimli taylarla babadan kardeştir.